Sergen, sana şimdi son teklifimi sunuyorum. 21 milyon maaş, 2 milyon Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu, 2 milyon Süper Kupa şampiyonluğu bonusu, 10 milyon Lig şampiyonluğu bonusu ve Şampiyonlar Ligi'nde puan başı 500 bin lira bonus teklifimiz var. Ne diyorsun? Başkanım, ben bu takımı diplerden zirveye çıkardım. İlk 5'e giremez denilen Beşiktaş'la 2 kupa kazandım. Şampiyonlar Ligi'ndeki geliri söylemiyorum bile. Bu mu karşılığı? Sergen, ben bu ücretleri verirken kulübün mali yapısını da düşünmek zorundayım. Başkanım, ben ne sıradan bir futbolcu ne de sıradan bir teknik direktörüm. Ben bu kulübün efsanesiyim. Benim için rakamın önemi yok. Ben hakkımı istiyorum. Ben zaten kalan açık kısmı kuponlardan çıkarım. Onda sorun yok. Bence siz biraz sosyal medyaya bakın. Ben gidersem siz de gidersiniz. Ne kadar istiyorsun? Benim net istediğim 2,5 milyon euro. Al sana 2,6 milyon euro maaş. Yalnız 100 bin euro fazladan verdim. Kuponlarda ortağız.